Ben Sıfayir Eskenazi, Kafkas kökenli Musevi bir ailenin kızıyım. Adnan Bey'in kitaplarını 2000 seneleri civarında tanıdım. Onun kitapları sayesinde İslam'a geçtim. Bugün elhamdülillah belli sünnet inancında Müslüman bir insanım. Kur'an ahlakının gerektiği şekilde iki kızımla beraber Adnan Bey'in yanındayız. İki kızım da üniversite mezunudur derece güzel ahlaklı insanlar. Allah'a çok şükür ki Allah Adnan Bey gibi bir insanla bizi karşılaştırdı. Bu dünyanın şu halini gördükçe gerçekten gençliğimizin haline açıyorum. Yetmiyormuş gibi e, bazı ailelerin e, rahatsız etmelerine de maruz kaldık. Bizi uzaklaştırmak için bir dönem gerek kızlarıma gerek bana e, baskı uyguladılar eee beceremediler. Çünkü bizim inancımız Adnan Bey'e sonsuzdu. Adnan Bey'e atılan iftiraların hiçbirinin doğru olmadığına eminiz, inanıyoruz. Eee en önemli göstergesi de bu iftira atan ailelerin sayısının sadece bir elin parmakları kadar kalması. Ama Adnan Bey'e inananların sayısının onun arkasından gidenlerin sayısının gün geçtikçe kat kat ve kat artmasının en güzel delilidir. Teşekkür